ERTUĞRUL Özkök'le Günün Yorumu.
Farkında mısınız bilmiyorum. Bir kadın milletvekili, A K P Grup Başkan Vekili Özlem Zengin bir haftadan beri kendi mahallesinin neredeyse teröre varan baskılar ve tehditlere başvuran trollerine karşı cansiperhane bir mücadele veriyor ve neredeyse yalnız başına kalmış durumda. Konu altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun. Bu kanunun adı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesi. Bu kanuna sahip çıkıyor. Çünkü Cumhur İttifakı'nda A K P bu kanunun bazı maddelerinin kaldırılmasını isteyen iki partiyle ittifak için masaya oturmuş vaziyette. Bunlardan biri Hüdapar Partisi, yani Hizbullah'ın bir kolu, öteki ise rahmetli Necmettin Erbakan'ın oğlunun başında bulunduğu Yeniden Refah Partisi. Diyor ki Özlem Zengin, biz bu kanunu çıkarmak için çok büyük mücadeleler verdik. Bu kanun değiştirilemez. Ama öylesine tehditler altında kaldı ki geçen hafta gazeteci Murat Yetkin'in sitesine konuştu. Günlerden beri tehdit alıyorum, üzerime geliyorlar, bizim mahallenin erkekleri kadındaki değişmeyi görmüyor dedi. Evet, Türkiye'nin muhafazakar kesiminde işte böyle bir tartışma başladı ve bu tartışmada hepimiz Özlem Zengin'in yanında olmalıyız.
Podcast dinle.